Arkadaşlar evden garip garip sesler duyuyorum. Kapı tıklama sesleri geliyor. Zaten odanın ışığı açık, bir tık korktum ben. Bakın yanımda bebeğim var. Bebeğin kafası yok abi. Gerçekten tuhaf olaylar oldu belli. Bak şimdi şuradan gördünüz mü? Biraz geç gösterdim ya. Bir dakika. Saat kaç? Abi saate bakalım. Saat gecenin 3'ü çeyrek geçiyor abi. 15 dakikadır ben bu sesleri duyuyorum. 3'ten sonra başladı. Kapıya yanaşıyorum yavaşça. Hiçbir şey yok. Yani kör mü? Abi kırmızı bir şey var şurada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne olduğunu bilmediğim kırmızı.
Gireceğim.
Bu ses nerede? Hey.
Doğan. Doğan.
Dolap. Dolap dediği bu ve dolap kındırık. Burada bir şeyler mi var lan? Kim sen çık.
Doğan, seni izliyorum.
Bu ses nereden geliyor ya?
Bu ses bulamazsın.
Abi bir dakika kapıyı açmaya çalışayım bir.
Kapılar kilitli, açamazsın.
Kapı niye açılmıyor? Kapı kilitli lan. Kapı da açmıyor galiba. Bu da... O ne? Abi şu ne? Kapının kolundan bir şey tutuyor. Şu dolabı açalım. Merak ettim çünkü altıma sıçacağım abi. Kendi evimden korkuyorum ya. Açtım.
Şimdi çabuk dolaba gir.
O ses yine nereden geldi? Tam giriyorum ya. Bilmediğim bir ses bir yerlerden geliyor. Dolaba girmemi istiyor. Ne bok yiyeceğim bilmiyorum abi. Bunlar ne lan? Tövbe bismillah. Bebeğin kafası burada. Nasıl olur lan? Bebeğin kafası burada. Bir şeyler var burada.
Dolaba girdin, kapıyı çabuk kapat.
Ne? Kapat, tamam kapatayım. Bilmediğim bir şey arkadaşlar. Dolabın içine girmemi istedi. Dolabı kapatacağım da tam kapatacağım galiba. Dolap biraz kındırık kaldı şöyle. Neyse umarım ağzıma sıçmaz benim. Böyle bir şeyler var abi. Bu ne abi? Bebek kafası. Bu ne lan? Abi bunun ne olduğunu biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Kule gibi bir şey gözüküyor. Bu ne abi? İksir mi bu lan bu? Virüs gibi şeyler var lan içinde bunun. Ve üstüne sakın içme yazıyor. Böyle bir kapağı var arkadaşlar. Çok garip bir şey. Koyalım bunu. Bebek kafası ve bebek rujlu. Ne alaka? Burada ruj da var yalnız. Oğlum olaylar bilmediğim şey. Bir de lavlı böyle şey var. Mum var. Ve parlıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz şu ışıkları? Neyse. Bak. Tamam. Hiçbir şey yok. Şunu yerine koy.
Doğan.
Ne?
Çakmağı ve o mumu yak.
Tamam yakıyorum. Hiç itiraz etmeden yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ne varlıksa artık bilmiyorum. Şöyle yaktım. Bakın. Yanıyor. Şu an bunu yaktım.
Kameranın flaşını çabuk kapat.
Tamam söndüreceğim. Arkadaşlar ışığı kapatmamı istedi. Çok korkuyorum. Karanlık oldu her yer ama sadece bu mum var ve bu joystick var. Bismillahirrahmanirrahim. Mumu buraya koydum.
Kolonyayı al, mumun üstüne dök.
Ne yapacağım?
Kolonyayı al, mumun üstüne dök.
Lan yanarım burada, aşağı zaten dolap. Neyse ne diyorsa yapacağız arkadaşlar. Siz kesinlikle böyle şeyler denemeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Sönme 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 sönme. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar sönüyor. Şöyle bir süreliğine ışığı açayım ben. Bakın. Şöyle göstereyim. Söndü mü lan bu? Tekrar yakamam ki ben. Neyse.
Doğan.
Ne?
Bebeğe bonibon ver.
Bebeğe bonibon mu vereyim? Oğlum bonibon var burada, ben yemem böyle şeyler ama bebeğin kafasına kolonya bir şeyler damlamış, bak bebeğin kafasına parlıyor. Bonibon vermemizi istedi. Şu bebeğin kafasını yatıralım abi, ben bundan korkuyorum ya. Bir tane bonibon çıkartalım şunun üstüne. Hop tamam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi siyah geldi elime. Bonibon böyle beyaz şeyler olmuş arkadaşlar üstünde. Bebeğin ağzına verdim.
Bu ne lan? Neyse geriye işte. Abi ses geliyor. Ses geliyor. Mum tam mum düzeldi herhalde değil mi? Hı. Bismillahirrahmanirrahim. İksir var burada görmüşüm.
Şimdi beni dikkatlice dinle.
Ha?
Önünde bir iksir var kırmızı şişede. Aynen o iksiri içeceksin.
Gördünüz mü? Sanırım iksir içmemi istedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani buraya kadar geldik, iksir de içeceğiz. Bu kağıt var, burada kalem var. Bunun ne işe yarayacağını bilmiyorum. Niye bu burada? Bebeğin kafası niye burada? Bu bonibonu yiyebilir miyim?
Hayır.
Tamam dokunmadım. Neyse şunu bir açalım arkadaşlar. Neymiş? Sakın içme ve üstünde seed falan yazıyor. Neyse bir içelim ama içinde kapsüller falan var. Bu sıkıntılı bir şey olmasın. Şuradan açılıyor. Ah, açamadım. Kameraya koydum arkadaşlar. Bu kırmızı Belarus iksirine benziyor açıkçası ama sanmıyorum. Çünkü ve üstüne sakın içme yazıyor da bu buradan açılıyor. Şöyle ateşi tutayım. Arkadaşlar ateşi tutunca böyle duman çıkıyor. Tekrar deneyeceğim. Pis bir şeyler kokuyor. Abi gerçekten. Bakın şöyle dumanlar çıkıyor ateşi tutunca. Şimdi açabilirim. Of, naylon koktu lan. Oo, tamam açtım. En azından beynimi kullanarak açabildim arkadaşlar. Normalde diğer türlü açılmıyordu hiç. Şöyle açıyorum. Aha, evet, iksirimiz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Direkt kapağını çevireceğim. Kokusu çok kötü ya. Elime falan bulaştı lan, bu beni öldürmesin. Neyse artık buraya kadar geldik. Bu iksiri de içiyorum arkadaşlar. Sakın içme denen bir iksir ama benim içmemi istiyor. Çok garip, enteresan. Ne bu kırmızı varlık bilmiyorum ve kırmızı iksiri dikkat ettiyseniz içiyorum direkt. Çok kötü. Abi çok kötü. Başım ağrıdı. Neyse.
Önündeki kağıda bir şeyler yazacaksın.
Ne?
Sana söyleyeceğim şey.
Ne yazacağım kağıda?
Spiderman.
Spiderman ne alaka? Arkadaşlar Spiderman ne alaka? Tamam yazalım o zaman. Ne olacağını bilmiyorum. Örümcek adam kötü bir şey değil değil mi? Şuraya gördüğünüz üzere Spiderman yazıyorum. Spiderman. Tamam. Yazdım.
Dolaptan bana at.
Ha buradan vereceğim. Peki verelim bakalım ne olacak. Attım. Kapı tıklama sesi geldi. Abi açsam mı açmasam mı çok kararsız kaldım. Burası benim için güvenli bir tık gibi ama artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Açıyorum dolabı. Hadi bakalım. Ha, orada geçti. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Oradan geçti. Kapının önünden ve kağıt. Burada kağıdın arkasında bir şeyler yazıyor. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Ben buraya Spiderman yazmıştım. Nasıl silindi lan bu? Ne yazıyor abi? Başardım, dolaptan çık. Doğru anahtarı bul. Ne yani? Abi bu ne? Doğru anahtarı bul. Doğru anahtar acaba burada mı? Bir dakika şunun içine bakmak istiyorum. Bunun içinde bir anahtar yok. Ben doğru da olsa yanlış da olsa yok. Şunu yemek istiyorum. Bu arada ikisi de siyah. Acaba bu bir şeye işaret mi? Onu da bilmiyorum. Burada bir şey var arkadaşlar. Joystick var. Basıyorum bütün tuşlarına, çalışmıyor. Yok, benim PlayStation'ım yok ki. Joystick'e ihtiyacım var. Mumu da söndürdüm ama bir şey olmaz herhalde.
Ya ne? Abi bu terlikler ben böyle giremem ki. Ters ters girmedim ki ben arkadaşlar. Videoyu bu dolaba girerken alın göreceksiniz. Ben bu şekilde girdim bakın. Terliği bu şekilde bıraktım. Ne kadar saçma lan. Bilmiyorum yani bu ana kadar yaşadıklarım gerçekten çok saçma. Olağan dışı şeyler. Bu terliğe bu kadar şaşırmam da enteresan. Ben böyle küçük şeylere takıntılıyım. Bu ne abi? Oyun hamuru. Oyun hamurunun içinde anahtar yok değil mi? Acaba doğru anahtarı bul derken şifre falan mı istiyor? Bebek hala burada. Anahtar. Abi bu anahtar. Ama bu buranın anahtarı değil zaten görüyorsunuz. Da buraya da saklamazsın herhalde değil mi? Bu yanlış anahtar arkadaşlar. O neden anahtar bilmiyorum. Burada bir su var. Bu suyla çiçeği sulasam acaba çiçek anahtar mı çıkaracak? Bir deneyelim abi. Öyle fantastik şeylere alışkınız biz. Aha, ananı satayım. Masayı da batırdık. Neyse bir şey olmaz. Çiçeğe gitti. Canım feda olsun lan sana. Burada böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu ses çıkıyor lan bundan. Bakın. Abi bu neyin sesi? Bu neyin sesi? Bilenler varsa kesinlikle yorumlara yazsın abi. İçini açayım be. İçi de böyle bir değişik bir şey. Burada oyun hamuru mu lan bu? Herhalde öyle bir şey. Neyse bunu buraya koyalım. Onluk bir işim var mı bilmiyorum ama bu oyun hamuruyla benim ne alakam var? Benim öyle bir şeylerle ihtiyacım olmaz. Hala beyaz bir şey var burada. Ama anahtar bulmamız lazım bizim. Nerede bu anahtar? Burada değil. Dolabın içinde olacağını hiç sanmıyorum. Çünkü ya görünür bir yerlere saklamış olması gerekiyor. Doğru anahtar. Birisi yanlış. Diğeri şuraya bakalım mı abi? Şuraya bakalım. Buradaki doğru anahtar mı acaba? Aha çektim. Aha. Bir tane anahtar var burada. Aynen öyle. Şimdi buna bakacağım. Bu da yanlış anahtar. Bu da dış kapının anahtarı. Şunu şuraya bıngırdak. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi bu anahtar evet benim. Buradan çıkarttığım anahtar ama diğer anahtarı bilmiyorum. Tamam, bunu da yerleştirdim buraya. Şimdi her tarafta var bir dün. O kadar sıkıntılı bir şey ki. Bak yine bir şeyler geçiyor şuradan ya. Abi gözünün yağını yiyeyim. Örümcek adam mı değil mi bilmiyorum. Kesinlikle bir şeyler görüyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Doğru mu tahmin ediyorum? Örümcek adam gerçi Spiderman yazmamı istedi. Kim olabilir ki başka? Örümcek adam düşman olmasın bu? Neyse. Şuralara bir etrafımıza bakalım. Buralarda değil. Burada da olacağını sanmıyorum. Yatakta hiç değildir zaten. Perdenin arkasına hiç bakmadık abi. Aha bu ne? Ve içinde bir şey var. Muhtemelen anahtar, doğru anahtar burada arkadaşlar. Çünkü en sıkıntılı bir yere burası oluyor. Aha açtım mı? Aha açtım. Aha bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi anahtar var. Ve aynen buranın anahtarı. Artık çıkabiliriz. Evet. Ve görmüş olduğunuz gibi çıkabiliyorum abi. Ama kapı aç. Yalnız bak ışık açık. İçeriden bir şey çıkmasın. Örümcek adam. Siz duydunuz mu? Örümcek adam. Örümcek adam burada mısın? Örümcek adam. Bir kapının deliğinden bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Bir şeyler görebiliyor musunuz? Şimdi kamerayı buraya yerleştirdim arkadaşlar. Pencereyi açacağım ama çok dikkatli bir şekilde incelemenizi istiyorum. Örümcek adama dair bir şeyler bulabilecek miyim? Çünkü örümcek adamın tek girebileceği yer burası ve balkon. Balkonda olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü balkon da kilitli. Hayır lan balkon kilitli değil abi. Üzerine anahtar var. Neyse açıyorum. Hazır mısınız? Örümcek adam.
Yok abi, ben hiçbir şey göremedim. Sizler gördüyseniz yorumlara kesinlikle yazın. Şimdi balkonu açıyorum bakın. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu anahtar nasıl sallanıyor? İmkanı yok. Perdeyi çekerken değmiş mi acaba? Açılıyor mu direkt? Aha açılıyor bak. Direkt açtım. Örümcek adam. Karşının ışığı yanıyor. Şuranın ışığı yanıyor. Acaba yangın merdivenlerinden falan mı çıktı? Buradan hopladı falan. Zıplamış olabilir. Örümcek adam. Yok abi, yine hiçbir şey göremedim. Abi yok. Yani imkanı yok. Örümcek adam artık ne bu? Kim bu? Nereden çıktı bu? Hiç bilmiyorum. Ne yapalım biliyor musunuz DGF ailesi? Bu videoya 20.000 like bekliyorum.